Sakarya'nın Akyazı ilçesi Yağcılar Caddesi üzerinde devreye atan trafik polisleri park halindeki panelvan tipi araç üzerine megafonlu çakar tertibatı olduğunu tespit etti. Çakar sistemini araçtan, çakar sistemi araçtan sökülerek el konuldu. Çakarı açık şekilde aracı park ederek pastaneye giden on sekiz yaşındaki sürücü N T ile ruhsat sahibine ise toplamda iki yüz yetmiş altı bin T L ceza işlem uygulandı. Ruhsat sahibinin sürücü belgesine otuz gün süreyle el konulurken araç otuz gün süreyle trafikten men edilerek Yedi Emin Otoparkı'na teslim edildi. Öte yandan sürücü ve beraberindeki kişinin İstanbul'dan Akyazı'ya geldikleri öğrenildi.
Çok güzel kalsın bizimle okula. Amin abi, görüşürüz. Hayırlı akşamlar.
yüz otuz sekiz bin lira ruhsat sahibinin çıkacak. Aynı şekilde ceza. Senin sürücü belgesi bir yıl boyunca bir ay otuz gün müydü?
Bizden de ay olarak doymadı, dolmadı yani.